Şu anda Java sekiz, Oracle Java sekiz indirme işlemi bitti ve kurulumu yaptı. Şu şekilde bir indirme ekranı siz de göreceksiniz. Ve, e, şu dosyayı indirerek, download ederek bilgisayarımıza Java'yı kurdu. Şu anda Java'mız etkin olarak kullanılır durumda. Şimdi buradaki, e, wget ile başlayan komutu izah etmeye çalışayım. Web'ten getirmek manasında, web'ten almak manasında şu linkteki tar nokta G Z dosyasını sistemimize çek diyoruz. Yalnız bunu yazmadan önce düzeltelim. Ee, Ubuntu'nun, pardon, PhpStorm'un kendi sitesinden. Bizim, e, build'imiz neydi? yüz otuz dokuz nokta bin üç yüz kırk sekiz. Bunu alıyorum. Şuradaki build bölümüne bunu yazıyorum. Şimdi bunların ne manaya geldiğini birazdan anlayacağız. Bizim indireceğimiz versiyon, e, sekiz sıfır üç, şu anda yayında olan versiyon. Onu da düzeltelim. Burada sekiz sıfır iki idi. sekiz sıfır üç yapıyorum. Bunu da sekiz sıfır üç yapıyorum. Şimdi şu komutu, şu kodu alarak ekranımızı bir temizleyelim. Clear ile. Buraya yapıştırıyorum. Şimdi buradan, e, PhpStorm sekiz sıfır üçü sistemimize indirmesini söylüyoruz. Ve indirme işlemi şu anda başladı. sekiz dakika gösteriyor ama üç dakika gibi bir süre içerisinde benim bağlantı hızıma bağlı olarak üç dört dakika içerisinde bunu, e, indirecektir. Tekrar videoyu durduruyorum. Bittiğinde görüşmek üzere.